Poppy Playtime Chapter ikiyi beklerken filminin çıkacağını öğrendik. Evet, yanlış duymadınız. Poppy Playtime'ın filmi geliyor. Dedim ya biz Chapter ikiyi yani oyunu beklerken dün filmin çıkacağının açıklanması bizleri çok fazla şaşırttı. Poppy Playtime'ın filminin çıkacağı dün geliştiriciler tarafından paylaşıldı. O açıklamayı sizlere okuyacağım. Aynı zamanda biliyorsunuz ki fotoğraf parçalarımız var. Dün üçüncü parça geldi. Gelen bu parçada öyle bir nokta var ki aslında yeni gelecek olan ve muhtemelen bugün gelecek olan parçada neler olabileceğini bizlere aslında biraz ipucu veriyor gibi. Birazdan bu konu hakkındaki teorilerimi de paylaşacağım ama öncelikli olarak konumuz bugün Poppy Playtime'ın filmi ki bu konu beni biraz endişelendiriyor. Nedenini birazdan açıklayacağım. Öncelikli olarak Poppy Playtime'ın geliştirici ekibinden Adam Ahlenbrock'un bir paylaşımı var ve bu paylaşımda dediğim gibi filmle alakalı. Ahlenbrock şu şekilde paylaşım yaptı. Mob Entertainment, Poppy Playtime'a dayalı bir film geliştirmek ve üretmek için Stüdyo yetmiş bir ile bir ortaklık anlaşması duyurmaktan gurur duyar. Mob Entertainment Başkanı ve C E O'su Zach Belanger'den açıklama. Zach Belanger şunu söylüyor. Bu oyunun bu kadar muazzam ve sürekli büyüyen bir hayran kitlesi arasında olduğu kadar popüler olacağını asla hayal edemezdik. Poppy Playtime'ı uzun metrajlı bir filme dönüştürmek için Stüdyo yetmiş bir ile birlikte çalışmaktan ve oyunumuzun bir sonraki bölümünü sunmaktan çok heyecanlıyız. Harika bir yolculuk olacak. Stüdyo yetmiş bir projeyi hızla takip ediyor ve şimdiden film yapımcılarının Poppy Playtime evrenine dayanan hikayeyi yaratmalarına hazır. Stüdyo yetmiş birin komut dosyası içeriği başkanı Michael Schreiber, Mob Games'te ve onların çıkış oyununda böylesine inanılmaz bir ekiple ortak olmaktan heyecan duyuyoruz dedi. Onların bu oyun için vizyonları, anlatının oynanışının tekrar etmeyen uzun metrajlı filmlere alan sağlayan canlı bir duvar halısı. Bu serinin hayranları kendini ürkütücü ve sürükleyici destanı olarak tek başına duran yeni bir hikayeyi bekliyor. Mob Games'ten gelen açıklama bu. Her alandan paylaşıldı. Twitter'dan da paylaşıldı, Discord'dan da paylaşıldı. Fakat burada gerçek anlamda benim endişelerim var. Five Nights at Freddy's'te de biliyoruz. Bir film geleceği söylendi ama herkes o filmi bekledi, bekledi, bekledi. Ne yazık ki o film gelmedi. Hala da gelecek şeklindeki konuşmalar da devam ediyor. Fakat daha birinci bölümden Poppy Playtime'ın filminin geleceği söylenmesi çok çok uzun seriler sürecek. Mesela örneğin Chapter altı, Chapter yediye kadar gidebilecek bir oyunun bence ömrünü fazlasıyla kısaltacaktır. O yüzden endişelerim var. Tabii ki geliştirici ekip ne yapar bilmiyoruz ama eğer bu film durumu gerçekten devreye girerse bana göre Poppy Playtime'ın maksimum ömrünü Chapter dört belki beşi bile göremeyebilir. Çünkü filmde işlenecek olan bir senaryo var Oyunda işlenecek olan bir senaryo var. E filmde zaten ben senaryoyu gördükten sonra o oyunu oynamanın bir mantığı yok ki. Bir teori üretmenin mantığı yok. Zaten filmde görüyoruz bunu. Aynı zamanda bu şekilde oyunlardan filmlere çevrilen birçok başarısız yapım da gördük. Oyunları kadar popüler olmuyorlar. Bunun net şahidi olduk zaten. Hikaye bambaşka yere gidiyor. Mesela kitaplar da öyledir. Kitaplardan filmlere uyarlanan birçok yapımın da ne yazık ki kitaplara bağlı kalmadığı görünüyor. Özellikle bir sonraki seri hakkında konuşulması da gerçekten bilmiyorum ama en azından teori üretenleri bu şekilde neler olabilir diye düşünenleri heyecanını en azından biraz da azaltıyor gibi. Yani bu konuda dediğim gibi geliştirici ekip bence çok ama çok acele davranmış gibi görünüyor. Tabii ki bu benim şahsi görüşümdür. Ne olacağı konusunda artık muhtemelen bir anlaşma da yapıldığına göre filmi geliyor gibi. Filmini izleyecek miyim? Tabii ki de izleyeceğim. Filmine de bakacağım ama oyundan bağımsız bir şey olması lazım. Zaten Poppy Playtime evreni dediğine göre oyundan çok bağımsız bir şekilde olması gerekiyor. Tabii yine bekleyip görmek lazım. Aynı zamanda bu film açıklamasının yapılması da gelen yapboz parçalarının oyunla alakalı değil de acaba filmle mi alakalı olabileceğini bana düşündürdü. Sizlerle beraber gelen bu parçaları tabii ki de inceleyeceğiz. Fakat bu parçalarda çok dikkat çekici nokta da var. Birazdan o, o noktayı da söyleyeceğim sizlere ama bu fotoğraf, son gelen parçamız bu, görüyorsunuz. Burada bir tane imza var sağ üst köşede. Şimdi burada yukarıda bir yazı yazıyor. Yine imza şeklinde olduğu için okunmuyor. Ama benim çevirmeme göre burada Madeline Schroeder yazıyor. Fakat film açıklaması yapıldıktan sonra bu Studio yetmiş birin başkanının ismi de sanki biraz buna benziyor gibi. Michael Schreiber. Acaba Michael Schreiber da olabilir mi? Çünkü gerçekten burayı okumak çok çok zor. Neyse biz film konusunu kapatalım. Filmle alakalı zaten açıklama yapıldıkça sizlerle video olarak paylaşmaya devam ederim. Bizim için önemli olan ki bugün de yeni bir parçasının geleceğini düşündüğümüz bir fotoğraf. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızın hızlı bir şekilde kanalımıza abone olması bizleri çok çok mutlu ediyor. Bizleri diyorum, sadece beni değil. Çünkü beni seven arkadaşlarımı da çok mutlu ediyor. Çok kısa sürede bir aile ortamı oluşturduk. Ailemize katılmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoya çok güçlü bir like istiyorum. Like sayısını belirtmiyorum. Çünkü biliyorum ki hak ettiğimiz zaman çok çok güzel like'lar atıyorsunuz. İşte bu parçada ne var ve ne yazıyor? Özellikle fotoğrafın sağ alt köşesinin kapalı olması genelde orada önemli imzaların olduğu görülür ya. Örneğin bir çıkış tarihi veya farklı bir mesaj, farklı bir spoiler, illa çıkış tarihi verilecek diye bir şey yok. Şimdi burada dikkat çekeceğimiz nokta ne biliyor musunuz? Şu an elimizde üç tane parçamız var. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça. Bunları birleştirdiğimiz zaman bu şekilde bir resim çıkıyor ve muhtemelen parçaların boyutlarına baktığımız zaman dördüncü parça da bugün geliyor. Herkesin merakla beklediği parça. Sol alt köşede bir imza, sağ üst köşede bir imza ve muhtemelen o parça dediğimiz yerde de Farklı bir şey olacaktır. Ama bu çıkış tarihi mi olur, farklı bir şey mi olur bilmiyorum ama paylaşılan bu fotoğrafta özellikle o bölgede bir şeyler olmak zorunda. Aksi halde sadece düz bir fotoğraf kimseyi heyecanlandırmaz ve mutlu da etmez. Doğal olarak herkes de eleştirir. Yani bu parçayı bize göstermelerinin anlamı ne olabilir diye. Tabii ki teori üretenler için çok önemli mesajlar veriyor bu fotoğraf. Yukarıdaki bilim insanları adeta aşağıdaki çocukları izliyorlar. Sanki böyle deney yapmak için uygun çocuk arıyorlar gibi. Dikkat ederseniz burada çocukları görüyoruz ama çocukların aileleri yok. Acaba dedikleri yetimler bunlar mı? Çünkü biliyorsunuz ki yetimler oyuncaklarda kullanıldı. Yani oyuncak deneylerinde kullanıldı. Oyuncak fabrikasına daha önce gittiniz mi bilmiyorum. Ben gitmedim ama internetten oyuncak üretim fabrikalarına bakarsanız hiç böyle bilim insanlarını göremezsiniz. Özellikle bu üst taraftaki bilim insanları neyi izliyorlar ki neyi not tutuyorlar? Neyi konuşuyorlar? Özellikle orada kameraların üzerindeki odada ne konuşuluyor, ne planlar yapılıyor. Şimdi işin ilginç tarafına gelelim. Bu fotoğraflardaki konu, dikkat çeken konu. İlk gelen fotoğrafımızı hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, bu tren fotoğrafı. Bu tren fotoğrafı Discord üzerinden paylaşılıyor, Twitter üzerinden paylaşılıyor. Paylaşılan fotoğraflar Discord sunucusundan aldığımız zaman özellikle o fotoğrafı yükleyen kişi nasıl yüklediyse ismi de bilgisayarımıza o şekilde geliyor. Yani ben Poppy Playtime diye bir resim yüklediğim zaman indiren kişi, karşı tarafta o fotoğrafı alan kişi de Poppy Playtime olarak dosya adını görüyor. Birinci fotoğrafı indirdiğim zaman ekranda baktığımda parça bir çıkıyor. Yani bir numaralı parça bu tren parçası. İkinci gün gelen fotoğrafa baktığımız zaman parça iki olması gerekirken üçüncü parça olarak iniyor. Yani ikinci parçayı atlamış oluyorlar. Belki bir hata olmuştur derken üçüncü güne baktığımız zaman üçüncü gün gelen fotoğrafta dördüncü parça olarak ayarlanmış. Yani bu fotoğrafta dördüncü parça. Ortada ikinci parça yok. Yani birden üçüncü parçaya, üçten dördüncü parçaya, ikinci parçayı neden atladıkları da aslında başka bir gizem oluşturuyor. O yüzden bugün gelecek olan, tahminime göre bugün gelecek olan bu fotoğrafta gerçekten önemli mesajlar olabilir. Tarih konusunda olmasa bile çok çok büyük gizemler verilebilir. Ama umuyorum ki bu filmle alakalı bir bağlantı değildir. Benim bir teorim vardı. Anneler Günü. Sonuçta Mommy Long Legs ikinci bölümün ana karakteri. Anneler Günü'nde de getirebilirler mi? Ama fragmanlarda en erken iki bin yirmi iki dedi. iki bin yirmi ikinin en erkeni Nisan. Mayıs'a geçtiğimiz zaman ortaları olmuş oluyor. Ama şöyle de bir açıklama var. Geliştiriciler dedi ki oyun çıkmadan bir hafta önce size haber vereceğiz. Diyelim ki hadi bugünkü bu fotoğrafta tarih verdiler. Bilmiyoruz tarih mi verecekler, başka bir şey mi? Belki düz bir fotoğraf da olabilir ama dediğim gibi düz bir fotoğraf olursa eleştiriye maruz kalırlar. Yani Poppy Playtime fanları eleştirirler, ciddi anlamda eleştirirler. Ama dedik ya bir hafta önceden haber vereceklerdi. E, o zaman bu fotoğrafta tarih verirlerse bir hafta sonra çıkarsa doğal olarak Mayıs ayına kalıyor. Yani anneler gününe gelme ihtimali çok çok yüksek ihtimal olmuş oluyor. Ama ben zannetmiyorum.
Bugün tarih verip yarın oyunu getirmezler. Ya yapabilirler mi? Tabii ki de yapabilirler. Sonuçta oyun ne kadar bilmiyoruz. Her arkadaşımız fiyatı da bekliyor. Sonuç olarak herkesin bir anda oyunu alabilme maddi gücü yok. Belki bir hafta önceden haber verseler arkadaşlarımız ona göre paralarını biriktirecekler. Ona göre kendi maddi durumlarını ayarlayacaklar. Ama emin olun ki bunları da düşünmüşlerdir ki zaten çok fazla konuşuluyor. yirmi dokuz Nisan'da evet, sonuç olarak moderatörlerde yirmi dokuz Nisan olabilir ama bu tarih değişebilir gibi söz de geldi. Google üzerinden yazılan haberler yirmi dokuz Nisan'ı gösteriyor fakat yirmi dokuz Nisan net bir açıklama değil. Google üzerine girdiğiniz zaman daha önceden yirmi Nisan'da deniyordu ama yirmi Nisan'da gelmedi. Daha sonra yirmi üç Nisan dendi, yirmi üç Nisan'da da gelmedi. Buradaki önemli nokta Mob Games'in paylaşımı. Yani Mob Games net bir tarih vermeden ne zaman geleceğini kimse bilemez. O sebeple yirmi dokuz Nisan'da gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir. Ama en azından bir hafta önce haber vereceğiz dedikleri için bu sanki bu teoriyi çürütüyor. İnternet üzerinde yazılan haberler yanlış olabilir. Sonuç olarak dedim ya, daha önceden de güncellendi. Oradaki tarih önce yirmi Nisan'dı. Daha sonra yirmi üç Nisan oldu. Gelmeyince yirmi dokuz Nisan yaptılar. yirmi dokuz Nisan'da gelmezse muhtemelen Anneler Günü olan sekiz Mayıs yapacaklar. O yüzden bugünkü gelen fotoğrafta bizim için çok ama çok önemli olacak. Yani bugünkü gelen fotoğrafta ne var o çok önemli olacak. Çünkü baktığımız zaman orada bir tren rayı, yani tren rayı buraya doğru geliyor. Belki bu fotoğrafta o tren rayının üzerinden giden birisi var. Kim olabilir mesela? Onu da görecek olabiliriz. Çünkü tren rayına baktığımız zaman bu bizim trenimizin yolu gibi görünüyor. Bu fotoğrafta sadece bir tren rayı olamaz diye düşünüyorum. Çünkü fotoğrafın büyük bir kısmı çözüldü. Muhtemelen o tren rayında bir şey görecek olabiliriz. Orada bir mesaj verilecek olabilir. Çünkü fotoğrafın dedim ya, büyük bir kısmını o tren rayı kaplayacak. Önemli olan orada ne olacak? Ne olduğunu sizlerle beraber umuyorum ki bu akşam göreceğiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.